Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz Emir Kaymaz. Bugün sizlerle birlikte işlem önceliği konusunu işleyeceğiz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Size birazcık işlem önceliğinden bahsedeceğim. İşlem önceliği aynı matematikte olduğu gibi önce parantez içi, sonra çarpma bölme ve sonra da toplama ve çıkarmadır. Onun haricinde şu anda ekranda gördüğünüz tabloda aynı işlemler içine devam etmektedir. Ama en sonlarda doğru büyüktür küçüktür, eşittir eşit değildir ve ve veya kurallarını görmektesiniz. Arkadaşlar işlem önceliği sırasındaki ilk 4 şeyi göstereceğim size. Bunlar ne diye sorarsanız parantez, çarpma, bölme, toplama ve çıkarma arkadaşlar. Arkadaşlar bunu size daha kolay anlatabilmek için sağda gördüğünüz örnekten anlatacağım. Siz burada arkadaşlar A ile B'yi toplayıp B ile de A ile B'yi toplayıp sonra ise C ile çarpamazsınız. Yani işlem önceliğine uymaz ve cevabımız yanlış çıkar. O yüzden arkadaşlar cevabımızın doğru çıkması için işlem önceliğine gidiyoruz. Yani ilk başta B ve C'yi çarpıp sonra çıkan rakamı arkadaşlar sol tarafta sizin için bir kod yazdım. İlk önce bu kodu bir çalıştıralım arkadaşlar. Kodumuzda cevap 24 çıktı arkadaşlar. Şimdi kodlamalarımıza bakarak cevabın kaç olduğuna bir bakalım. 5'e 4'ü çarpıyoruz. 20 aşağı iniyor. 12 ile 3'ü bölüyoruz. Cevap 4 çıkıyor. 4 ile 20'yi toplarsak da 24. Cevap 24. Evet arkadaşlar, işlem önceliği sırasında 5. sıradayız. Bu ne diye sorarsanız büyüktür küçüktür. Büyüktür küçüktür de aslında arkadaşlar diğer yaptığımız örnekteki gibi çok basit bir örnek. Sizin için burada kodları yazdım arkadaşlar. Kodlarımızda büyüktür küçüktür var. Şimdi arkadaşlar sizler için yeniden kod yazacağım.
Oh, the night is my world. City lights, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night.
Evet arkadaşlar, kodlarımızı yazdık. Kodlarımızı çalıştırdığımız zaman arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz gibi hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu gösterecek. Arkadaşlar aslında büyüktür küçüktür normal matematikte kullandığımız gibi büyüktür işareti bir sayı diğer sayıdan büyükse onu gösterir. Mesela 90 küçüktür 62'den yanlış bir cevaptır. Evet arkadaşlar, büyüktür küçüktürden sonra eşittir eşit değillere geçtik arkadaşlar. Eşit değildir işareti nasıl yapılır derseniz ünlem ve eşittir arkadaşlar. Eşittir ise iki tane eşittir yan yana koyduğumuz zaman arkadaşlar eşit değillerin işlevi nedir diye sorarsak arkadaşlar yukarıda gördüğünüz 1 artı 5 artı 20 artı 50 topladığımız zaman 76 ediyor. A 76, B 90. Bu sonuçta A B'den küçük. Ama eşit değildir'i koyarsak A B'den büyük oluyor arkadaşlar.
Yani bir işlemin tam tersini yapar arkadaşlar eşit değildir. Ama biz bu kodu eşittire çevirirsek doğru cevabı bu. Evet arkadaşlar, eşittir, eşit değildirden sonra V komutuna geçtik. V komutu arkadaşlar kullanıcıdan, örnek veriyorum, kullanıcıdan bir kullanıcı adı girdi. Bir kayıt yaptı ve bir kullanıcı adı girdi. V'de arkadaşlar sadece o girdi kullanıcı adını ve şifre istiyoruz. Yani sadece o girdi kullanıcı adını istiyoruz. Veya da ise o kullanıcı adı yerine caps lock açıp büyük harflerle yazdığı zaman o harflerle de girebilir. Ama V'de sadece bize kayıt olurken, yani sadece ondan istediğimiz giriş adını yapmasını istiyoruz. Sadece o, diğerlerini kabul etmiyor.
Oh, the night is my world. City lights, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night, time that matters. In the night, no control. Through the wall, something breaking. Wearing white.
Evet arkadaşlar, V'den sonra veya komutuna geçtik. Veya komutu şöyledir arkadaşlar. Bir kullanıcıya komutta bir kullanıcı adı veya girmesi gereken rakam verdiğimiz zaman o şahıs o rakamı büyük harfle veya büyük harflerle veya küçük harflerle veya tek harfi büyük, tek harfi küçük şekilde yazabilir. Bundan dolayı arkadaşlar biz veya komutuna, bu yüzden biz arkadaşlar veya komutu kullanıyoruz. Veya komutu arkadaşlar admin, büyük harflerle admin yazdığı zaman admini kabul et veya küçük harflerle yazarsa onu kabul edebilirsin veya bir harfini büyük, tek harfini küçük yazarsa onları kabul edebilirsin. Şu anda gördüğünüz gibi.
Oh, the night is my world. City lights, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night, time that matters. In the night, no control. Through the wall, some.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İşlem önceliğini işledik. İzlediğiniz için teşekkürler.